Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Deniz?
Elimi yıkıyorum burada.
Oo, çok otantik duruyorsunuz. Hı. Su sen ne yapıyorsun? Ay de açacak sana şimdi aniden. Islanacaksın, dikkat et.
<laughs> Kaçayım ben.
<laughs> Küçücük sen ne biliyorsun da açıyorsun onu? Aç. Açtı. <laughs> Çok eğleniyor. Çok güzel. Su, anne seni ne yapacak? Ne yapacak seni anne?
<laughs> Ham ham yapacak.
Anne seni ne yapacak Su? Su, anne seni ne yapacak? Pişt. Anne ne yapacak seni?
Ham. Ham yapacak.
Su, su. Su bir bak bana.
Su gel birazcık boşaltalım.
Çocuk su gördü mü çıldırıyor.
Çünkü adı su. Birazcık soğuk değil mi su? <laughs> Aa, yapma. Niye döktün? Su kaç. Gel.
Su kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Gel.
Döktü abla, döktü.
<laughs>
Aferin ablaya, ne güzel döktü. De.
Şimdi baştan dolduralım. Çok doldu çünkü. Hadi sen tut bunu. Dolduralım. Tabii beni ıslatmazsan.